Merhaba arkadaşlar. Ee, önemli bir iddia var. Milletvekili Alpay Antmen'den bomba iddia. K P S S soruları internetten bin dolar karşılığımız satıldı. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız. bin dolar karşılığı soruların satıldığı yönünde e, bir takım iddialar var. Gördüğünüz üzere C H P Mersin Milletvekili Alpay Antmen K P S S skandalı gündemdeyken soruların bin dolar karşılığı internetten satıldığı iddialarını meclise taşıdı. Antmen, Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer'in cevaplamasını isteyerek olayla ilgili soru önergesi verdi. Şimdi bakın arkadaşlar. Konu gündemdeki sıcaklığını korurken K P S S sorularıyla ilgili sosyal medyada bomba gibi bir iddia da ortaya atıldı. Soruların sınav öncesinde internetten bir ay önce bin dolara satıldığı öne sürüldü. Bakın arkadaşlar, K P S S sorularının bir ay önce bu ve buna benzer ilanlarla karanlık internette satıldığı iddiaları var. Savcılık harekete geçmeli ve emniyetin ilgili bilişim şubeleri bunu araştırmalıdır. İlanda bu şekilde arkadaşlar. Artık karanlık site dediği hangi sitedir, nasıl bir sitedir bilemiyorum. Bu tabi artık savcılık soruşturmasında K P S S sınav soruları özel ilan diye girilmiş. İlanın açıklamasında da e, bir takım e, alanlarla, konularla, bölümlerle ilgili e, ne tarz soruların olacağıyla ilgili açıklamalar e, olduğu söyleniyor. bin dolar karşılığında satıldığı doğru mudur? Doğruysa şu ana kadar kaç kişinin bu soruları satın aldığı belirlenmiştir diye sordu. Yani Antmen'in önergesinde yer alan e, sorular şu şekilde arkadaşlar. E, işte yayın evi hazırlık kursuna daha önceden verildiği iddiaları doğru mu denmiş soruların. Servis edenler kimler? Yayın evi ve hazırlık kurslarının kaçı iki bin yirmi iki K P S S sorularıyla aynı, kaçı benzer sorulardır? Bu da önemli arkadaşlar. Kaçı benzer soru, kaçı da birebir aynı. Bu da tartışılıyor. Yani herkes farklı bir şey diyor. Kimisi yirmi diyor, kimisi otuz kırk diyen var, yetmiş diyen var. Birçok kaynakta e, sorular var. Muhtemelen benzer ve aynı olmak üzere toplamı bayağı yüksek bir e, oran olduğu e, yani tahmin ediliyor. Karanlık internette sınavdan bir ay önce bin dolar karşılığında satıldığı iddiaları doğru mudur denmiş. Arkadaşlar yakından takip edeceğiz. Gelişme olursa sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Ee, bu tarz videoların devamı için, araştırmalarımız için beğenmeyi ve abone olmayı